Kolları yeni bir
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle tehlikeli işler olarak bugün size Deep Web'ten aldığımız yasaklı şekerleri deneyeceğiz. Neler olacak bilmiyoruz. Saat tam olarak gece üç.
Üç.
Görüyorsunuz kapkaranlık hava.
Geçen gece üç diye yanlışlıkla öğlen üçte gitmişiz. Herkes dalga geçmiş ya.
Harbi.
Arkadaşlar bizim matematik otuz bir olduğu için kötü.
Tabii.
Evet, otuz bir almış arkadaş.
Arkadaşlar doğru söylüyor. Ama yani doğru söylüyor bu da.
Neyse
Arkadaşlar bu arada like ve abone atmayı unutmayın.
Gece üç diye like, abone nasıl açacak bir kere?
İşte abone abone tuşuna basacaklar.
Like alıp. Evet.
evet.
Evet, yirmi yedi abone olduk ve başka kanalda hiçbir şey olmadı.
Bugün sizlerden çok az isteyeceğiz ama on like isteriz.
Bu videoya kaç like istiyorsunuz?
on like yeter.
on like yeter arkadaşlar.
on like yeter.
Adam olana çok bile şimdi.
Yeter on like.
Adam olana on on.
Oğlum on üç yapak bence. on az oldu.
Yeter yeter.
on iyi iyi.
on
Adam olana
Yeter.
yeter.
çok bile he.
Harbi.
Sus.
Eder derler.
Neyse arkadaşlar, daha fazla uzatmadan Deep Web'ten aldığımız yasaklı şekerlere geliyor.
Evet. Deep Web değil, Dark Web miydi, Deep Web miydi?
Deep Web.
Evet, Deep Web, tamam.
Deep Web daha tehlikeli.
Oradan aldık. Şey, yasaklı şekerlerden aldık.
Aldık. Evet.
Arkadaşlar poşeti o kadar güzel ki dünyanın en iyi poşeti yani.
Evet. Evet, bekle. Sipariş edeyim şimdi.
Cidden arkadaşlar.
Poşeti arkadaşlar on T L.
Evet. Okus pokus.
Devela.
Şekerler geliyor. Hop geldi.
Oba!
Evet.
Gel koy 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 masamıza koy.
Yalnız arkadaşlar poşetin karizmasına bakın ya.
Koyalım bakalım. Evet bakalım. Poşet var böyle. Bak.
Poşet sıfır attı.
Bak sıfır attı. Kra.
Geri dönüş.
Patlatıyorum.
Geri dönüş. Hayır hayır patlatma.
Bekle koy patlat. Bundan sonra da, Deep Web'ten alacağım her şeyini. Bırak açayım ben bırak.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar geldik.
Evet, arkadaşlar.
Açalım bakalım.
Ses, değişik sesler duyduk. O yüzden bir tık videoyu kapat.
Aa, arkadaşlar farklı rengi var.
Dur. Dur.
Farklı renk benim.
Dur bekleyin.
Farklı renk benim.
Bekleyin bekleyin.
Bekle bekle bak bekleyin abi.
Farklı renk benim.
Ben
Farklı renk benim.
Bakın arkadaşlar çok değişik.
önce sarıları yiyelim bence.
Farklı renk benim.
Sarılar güzel.
Farklı renk benim.
Bakın şurada yanlışlıkla bir farklı renk var.
Bekle be kardeş, bekle bekle.
Bok rengi.
Koy onu. Koy koy.
Bok rengi benim.
Tamam.
Ne diyorsun terbiyesiz ya.
Neyse.
Ter, terbiyesiz tavuk.
Kahverengi evet.
Neyse ilk önce yeşilleri siz yiyin.
Önce sarılardan yiyelim.
Al.
Al bak, alın bakayım. Ta,
Yok
Al al.
bekle.
ki.
Yeme yeme daha, gel gel.
Sağ.
Şimdi yiyelim evet.
Hadi.
Üç.
Hadi üç, iki, bir.
At. Atın ağzınıza.
Ya bu ne?
Aa!
Bu ne lan? Oğlum kışın kırılacak. Bu ne? Çok sert.
Ah!
Çok ekşi.
Arkadaşlar bu kadar beklemiyordum.
Aha, kusmalık bu ne ya? Kusacağım şimdi.
İyi ki de ben tatmıyorum arkadaşlar.
Ya bu ne?
Yoksa mide fesadı geçiririm ben. Yine değişik sesler duyduk. Neyse devam edelim.
Ah.
Arkadaşlar istiyorsanız bir su için bir atın ağzınızdakileri.
Yok yok.
Şu şekerleri yiyelim. Bunlar çok değişik gözüküyor.
Bu arada bombacı. Ben bu benim.
Hı, çok iyi.
Bakın bu çok önemli.
Bu benim.
Midem yanıyor benim ya.
Oğlum bir tanesi yok. Bunların tanesi on dolara aldık biz.
Ama midem bulanıyor ya.
He burada burada burada.
Ben bunu alacağım. Bunu sevdim ben.
Ben kahverengi alıyorum.
Yamukmuş bile.
Farklı olanı.
Tamam sen farklıyı al. Tamam.
Hazır mısınız?
Tamam alın.
Emin misin bak? Bir şey olmasın.
Eminim ya. Ne olacak? Ben farklı renkli severim.
Kahverengisi en güzeli. Hadi.
Hadi.
üç, iki, bir.
Hadi ye.
Oha!
Oha!
Dur yeme.
Taş gibi.
<laughs> Taş gibi mi? Ne?
Hayır.
Kırılmıyor.
Oğlum netlenmiyor kamera. Ne oluyor? Bozuldu arkadaşlar. He tamam geldi ha.
Oğlum taş gibi bu ne?
<laughs> Taş gibi mi? Çene kırmalık.
Aa!
Ah!
Oha la hava gittikçe kararıyor arkadaşlar. Ne yapacağız biz?
Çok eski.
Abi kusacağım şimdi, bu ne? Midem yanıyor.
Ah!
Kusanlar buraya kussun. <laughs> Kussun buraya.
Ve
Kusanlar alın şunu diğer tarafa kussun bunu.
ben sakız yuttum yanlışlıkla.
Ah, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ey, şunu gösterme oğlum. Kusmuk var.
Ah, bir saniye. Karnım çok ağrıyor.
Ama karnı ağrıyor.
Aha. Ne oluyor?
Ah!
Vurayım mı?
Ah!
Lan kusuyor bu burada.
Ah, karnım.
Vurayım mı bir tane karnı?
Beni bir yere oturtturun.
Oğlum gidemiyor musun sen bir yere? Ne oturmaz?
Beni bir yere oturtturun. Çok kötü.
Yere yığıl. Ne yapak bana ne?
Oğlum dedik.
Lan.
Oğlum dedik bak farklı rengi yeme diye.
Lan.
Yedin.
Lan düştü. Lan bayıldı.
Lan.
Kalk lan.
Ne oldu lan? Kalk lan.
Ölüler dirilerden çalacak. Silahını al, silahını al. Ölüler dirilerden çalacak. Hakkını değil fazlasında gözü var. Var, mızmızlar. Bak, silahını al, silahını al. Ölüler dirilerden çalacak.
Düştü mü? Düşmüş arkadaşlar. Geliyorum. Düşmüş. Arkadaşlar düşmüş.
Ne oldu lan? Öldü lan bu.
Oğlum şunu hastaneye götürek. Ne oldu?
Ne oluyor?
Gecenin üçünde başımıza bela açıldı.
Felç kaldı.
Oğlum.
Oğlum bu kendisi gider hastaneye, boş ver ya.
Lan lan.
Kalkıyor kalkıyor.
Spazm geçiriyor.
Kalkıyor lan.
Spazm geçiriyor.
Bence kaçak kaçak boş ver ya.
Oğlum bırak bunu, kaç. Evet arkadaşlar şu anda kaçtık. Nefes nefeseyiz.
Kaçtık da bayılmış bu arada, bizi kovalayacak da az kalsın ya.
Abi arkadaşlar çok kötü. Bilmiyoruz, değişik şekerden oldu büyük bir ihtimal.
Zar zor kaçtık.
Zar zor kaçtık. Gecenin üçü başımıza neler geldi neler.
Arkadaşlar.
Siz sakın o şekerlerden yemeyin, yoksa böyle olur sonunuz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ona yeme dedik ama o kadar.
Kaşındı kendisi kaşındı, şeker de onu kaşıdı.
Kaş.
Harbi.
Ha ha.
<laughs>
Ha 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 ha.
Neyse.
Oğlum şimdi ölecek mi, ne olacak? Hangi hastalık ne bileyim ben.
Evet, onun onu bulmamızı istiyorsanız ve baskın atmamızı istiyorsanız on like atın.
Harbi. on like. on like. Veya iyileştirmemizi istiyorsanız.
Evet, on like.
Tam on like arkadaşlar.
on like.
Tam on like.
on like.
Pembe pembe kırmızı iksir suyundan içeceğiz.
Evet.
İçireceğiz onu.
İçireceğiz.
Bakın burada şey duruyor. Değişik bir şey buldum. Bakın sakızın şeyi varmış.
Evet arkadaşlar.
Hop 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 hop.
Ha.
<laughs> Neyse.
Neyse arkadaşlar, daha fazla uzatmadan kapatalım.
Evet, benim uykum geldi. Ben uyumaya gidiyorum.
Benim de uykum geldi. Annem şimdi kızacak
Harbi kızacak
Benim de
arkadaşlar.
şimdi ya.
kızacak oğlum.
Çok geç oldu ya. Neyse hadi gel videoyu kapatalım hadi.
Hadi. Haydi görüşürüz.
Hop.
Hoppa.